Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kıymetli Başkanım. Buyurun.
Evet, buyurun lütfen. Teşekkürler.
Tekrar Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sefalar getirdiniz. Sizler de hoş geldiniz kıymetli başkanlarım. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Sizin de.
İnşallah birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışma içerisinde Allah nice nice bayramlara hep birlikte bizi kavuştursun. Tabii malum biraz önce de ifade ettim. Bayramlaşmalar, birliğin, beraberliğin, kardeşliğin aslında zirve yaptığı, en yükseklerde olduğu anlar. Ama maalesef dünyamızın çeşitli coğrafyalarında Gazze başta olmak üzere bayram sabahı, bayramlıklı çocukların katledildiği bir soykırımı ve vahşeti bütün dünyanın gözü önünde yaşıyoruz. Biz tabii bütün hadsiz saldırılara rağmen bu soykırıma karşı uluslararası alandaki tavrımızı, o duruşumuzu en net şekilde bu zamana kadar olduğu gibi bütün mecralarda Sayın Cumhurbaşkanımız öncülüğünde devam ettireceğiz. Duamız Filistin, Gazze başta olmak üzere bütün gönül coğrafyalarımızda birliğin, beraberliğin, dayanışmanın hakim olduğu, onların da kurtuluşuna, felahına vesile olması bu bayramımızın da. Ben tekrar sizin bütün nezdinizde partimizin bayramını tebrik ediyorum. Tekrar hoş geldiniz kıymetli başkanım.
Çok teşekkürler Belgin Hanım. Çok sağ olun ev sahipliğiniz ve ağırlamanız için. Tabii sizin de dikkat çektiğiniz pek çok acı olay dolayısıyla aslında buruk bir bayram karşılıyoruz. Başta Türkiye olmak üzere Orta Doğu bir ateş hattında ne yazık ki ve kardeşlik dediğiniz gibi diyalog kurmak, temas etmek, sorunlarımızı konuşarak çözmenin yollarını aramak, bunlar en çok ihtiyaç duyduğumuz şeyler. Ve biz de bir buruk bayram karşılıyoruz doğrusu. Hep beraber buruk bir bayram karşılıyoruz. Çünkü bu coğrafyada halen gözü yaşlı anneler var. Yol gözleyen insanlar var. Bir yanımız tutuklu içeride özgür değil. Bir yanımız özgürleşme, kardeşleşme mücadelesi veriyor. Kolay değil ancak aşacağız bunları diye düşünüyoruz. O yüzden de bizim için de bu temas, bu bayramlaşma, yıllar sonra yeniden buluşma ve sorunlarımızı konuşarak çözebilme ihtimalini güçlendirmek, Türkiye'yi daha demokratik, daha eşit, daha adil, hukukun herkes için işlediği bir ülke haline getirmek için çabamız, mücadelemiz sürecek. Biz DEM Parti olarak Sorunların diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğine inanan, demokratik siyaset alanının genişletilmesi, bu kuşatılmışlığın son bulması gerektiğini düşünüyoruz. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanı da benzer bir açıklama yapmıştı yakın zamanda, özellikle 27 Şubat'ta İmralı'dan, Sayın Öcalan'dan gelen çağrıdan sonra, barış ve demokratik toplum çağrısından sonra darbe mekaniğini koparıp atmakta kararlıyız demişti. Şimdi artık bu siyaset alanının genişlemesi, siyasi ve hukuki zeminin oluşması, demokratik siyasetin güçlenmesi, çatışmaların son bulması, barışın kalıcı hale gelmesi ve demokratik toplumun inşasına ihtiyacımız var. Bu anlamda da bu buluşmayı sözün değerinin ne kadar önemli olduğunun altını çizmek için bir daha her şeye rağmen tüm bu yaşananlara, burukluğa, acıya, işte bunların son bulması için değerli bulduğumuzu bir daha DEM Parti adına ifade etmek isterim. Heyetimizi de tanıtayım isterseniz. Sizin bilginiz var, merak eden arkadaşlar açısından da gerçi basında da paylaşılmıştı. Zeyno Bayramoğlu Parti Meclisi üyemiz, Hakkari Milletvekilimiz Onur Düşünmez. Ben Ayşegül Doğan, Parti Sözcüsüyüm.
Tekrar hoş geldiniz.
Aynı zamanda Şırnak Milletvekiliyim. Şırnak, Hakkari zor bölgeler. Zeyno arkadaşımız Karadeniz'de. Biz farklı düşünen siyasi partilerden, bireylerden oluşan, bu farklılığın da çok büyük bir zenginlik olduğuna inanan bir siyasi partiyiz.
Zenginlik.
O yüzden bu temsiliyet bizim açımızdan da önemli bir temsiliyet. Türkiye de böyle zengin bir ülke. Aslında çok mutlu olabilecekken ne yazık ki işte bir sürü nedenle mutsuz, çok zengin olabilecekken yoksullukla mücadele etmek zorunda kalan bir ülke. Kalıcı bir çatışmasızlığı sağlayabilecekken hala bundan mahrum bir ülke. Arzumuz bunların bir an önce dediğim gibi diyalog yoluyla çözülebilmesi ve bu kalıcı görünen sorunların biz siyasi partilerin kararlılığıyla ve tabii siyasetler üstü bir bakış açısıyla kalıcı hale getirilebilmesi.
Çok teşekkür ederiz kıymetli başkanım. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi bu coğrafya gerçekten zor demek istemiyorum ama kolay olmayan bir coğrafya.
Kesinlikle.
Ve bu coğrafyada da 85 milyonun bütün farklılıklarıyla, bütün renkleriyle bir beraber kardeşlik ve dayanışma içerisinde olması çok önemli. Tabii ki Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı, Sayın Cumhurbaşkanımızın koymuş olduğu irade ve sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi İmralı'dan örgüte yapılan o tarihi çağrı çok önemli. Örgütün silahları bırakması ve kendini feshetmesi, lağvetmesi noktasında. Tabii ki hak ve özgürlükler anlamında 23 seneden beri AK Parti gerçekten büyük değişim ve dönüşüm sağladı birçok alanda. Bundan sonraki süreçte de en son yapmış olduğumuz 23 Şubat'taki büyük kongremizde de yine Sayın Cumhurbaşkanımızın manifesto niteliğindeki konuşmasında da bu anlamda bizim hedeflerimiz var. Bu coğrafyada iç cephesinin tahkim edilmiş güçlü ve büyük Türkiye'nin, bir ve beraber kenetlenmiş bir Türkiye'nin ne kadar önemli olduğunu anlatmak izahtan bulamayız. Bu bir fırsat aslında.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi 40 yıldır aslında ülkenin başka noktalara odaklayabileceği enerjisini bu noktada bir gayri mücadele oldu. Şehitlerimiz oldu. Ama bundan sonraki süreçte bu bir tarihi adım, tarihi bir eşik, bir fırsat. İnşallah terör örgütü bütün aslında uzantılarıyla kendi kendini feshettiğinde sivil siyasetin alanı daha da genişleyecek. Biz parti olarak merkezimize kurulduğumuz hep ifade ediyoruz. Milletin içinden doğan bir siyasi hareketiz. İstişare kanallarını, diyalog kanallarını hep açık tutan bir siyasi hareketiz, bir dava hareketiz. Hak ve özgürlükler anlamında büyük değişim ve dönüşümleri bu zamana kadar hayata geçirdik. Ve hayat devam ediyor. İnsanların ihtiyaçları, beklentileri farklılaşıyor. Bundan sonraki süreçte de hedefimize yine hak ve özgürlükler noktasındaki aslında belli hedeflerimiz var bu doğrultuda, bu noktada. İnşallah sizin dediğiniz gibi bütün farklılıklarımızla sivil siyaset zemininde konuşabileceğiz. İstişare kanallarımız sürekli açık. Güçlü ve büyük Türkiye, iç cephesi tahkim edilmiş güçlü ve büyük Türkiye noktasında hep beraber yol yürümeye, barış içerisinde, kardeşlik içerisinde devam edeceğiz inşallah.
Tabii inşallah dediğiniz gibi biz de bunu diliyoruz. Biz de sizin de altını çizdiğiniz gibi halktan, halklardan beslenen ve hani yolunu sürekli onlarla birlikte görmeye ve aydınlatmaya çalışan bir siyasal geleneği temsil ediyoruz. Çeşitli bayramlardan çok teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Çeşitli bayramların arifesinde bir takım gelişmeler görüyoruz, tanık oluyoruz birlikte. İşte yakın zamanda Nevroz'u geride bıraktık ve Nevroz boyunca çok çeşitli yerlerde sahadaydık Nevroz kutlamaları sırasında. İstanbul'dan Şırnak'a, Hakkari'ye kadar görünen şey çok net aslında. Türkiye'nin barışa ihtiyacı var, Türkiye'nin reforma ihtiyacı var, kalıcı reformlara ihtiyacı var, yenilenmeye ihtiyacı var, yarım kalanı tamamlamaya ihtiyacı var.
Kaybedilmiş, heba edilmiş bir yüzyıla değil, yeni ve güçlü bir yüzyıla ancak eşitlikçi bir kardeşlik hukukunu tesis edebildiğimiz ve bunu kalıcı bir hale getirebildiğimiz, yine altını çizdiğiniz gibi sivil siyasetin zeminini güçlendirebildiğimiz sürece kalıcı hale getirebiliriz. Bu kararlılığı duymak, hedefin böyle olduğunu sizden duymak tabii ki çok memnuniyet verici. Ama öte yandan biz siyasetçilerin görevi tabii özellikle de iktidarı, ülkeyi yönetenleri, demokratik muhalefeti güçlendirdikçe onlara da ihtiyaçları hatırlatmak, sorumlulukları hatırlatmak, bu konudaki kararlılığı tazelemelerine vesile olmaktır. Biraz önce de söyledim. Buruk Türkiye niye buruk? Çünkü artık işte bu antidemokratik uygulamaları kimse konuşmak istemiyor. Gerçekten barışını tesis edebilmiş, dediğiniz gibi içeride güçlenmiş, bölgede güçlendiği için, barış ve demokratik değerlerle birlikte güçlendiği için öncülük edebilecek, bu misyonu taşıyabilecek bir Türkiye'ye ihtiyaç var. Biz bu ihtiyacı görüyoruz ve bunun için yıllardır mücadele ediyoruz. Umalım ve dileyelim ki bu defa bu tarihsel fırsat, sizin de özellikle altını çizdiğiniz gibi ortaya konulan bu paradigma, bu çağrılar karşılıksız kalmasın ve artık sözün konuştuğu, silahın ve şiddetin değil, demokratik siyaset alanının genişlediği bir Türkiye özlemi bütün toplum için kalıcı bir hale gelebilir. Bizim de arzumuz bu. Beklentiler de bu. Milyonlarca insan bakın günlerdir işte hem Nevroz vesilesiyle hem dün Maltepe'deki mitingde gördük. Hak, hukuk, adalet, demokrasi, eşitlik, özgürlük istiyor. Toplumun farklı kesimlerinin aynı söylem etrafında birleşebilmiş olması da bu fırsatı güçlendiren bir etki yaratıyor. O yüzden bizim ayrıştıran değil birleştiren, benzerliklerimizin altını çizen, bunları öne çıkartan, farklılıklarımızı ayrıştırıcı unsurlar olarak görmeyen bir bakış açısına ihtiyacımız var. İşte bu da siyasetler üstü bir bakış açısını gerektiriyor çoğu zaman. Siyasi partilerin çıkarları ya da kendilerine uygun konjonktürel girişimler olarak görmeden yaklaşmayı gerektiriyor. Bu anlamda başlayan bu son tartışmaların işte ivme kazanması, hukuki zeminin oluşması, siyaset zemininin sorumluluğunu yerine getirmesi hakikaten çok kıymetli, çok değerli. Sözünü ettiğimiz konu insan canı, hayat, yaşamak, yaşam hakkı.
Her şeyden daha üstün bir hak, her şeyden daha değerli bir hak. Bunun için de hepimiz bütün yurttaşlar olarak, Türkiye'li yurttaşlar olarak hem topluma karşı sorumluyuz, hem tarihe karşı sorumluyuz. Ben bu sorumluluğu DEM Parti olarak yerine getirebileceğimizi ve başarabileceğimizi düşündüğümüzü ifade etmek isterim. Yeter ki kararlı olalım, emin adımlarla güven ve güvence ilişkisini doğru orantılı bir şekilde kurabilelim. Bu hem Orta Doğu bölgesine soluk aldıracak, hem Türkiye'ye soluk aldıracak. Dünyanın da gözü Türkiye'de bu anlamıyla baktığınızda demokratik değerlerle anılan, bunlarla referans gösterilen bir Türkiye'ye ihtiyacımız var. Siz hukukçusunuz değil mi?
Evet, <laughs> evet, evet.
Aynı zamanda Belgin Hanım. Evet. En çok buna ihtiyacımız var.
<laughs> Ben de şunu ifade etmek isterim. Tabii ki demokratik siyaset zemininde biz aslında istişare kanallarımızda sürekli açık şeklinde bir ifadede de bulunmuştum biraz önce.
Evet.
Zaten siyasetimizin merkezinde istişare var. Bizim kültürümüzde aslında inancımızın, kültürümüzün kodlarında istişare var. Demokratik siyaset zemininde gerçekten biz görüşlerimizi, önerilerimizi ifade edebilir. Ülkemiz için, ülkemiz insanının geleceği için aslında adımlar atabiliriz çok rahatlıkla. Bu manada tabii ki ben hani İmralı'dan gelen o net çağrının önemli olduğunu ve silahların değil de artık sözle, sivil siyasetle bu ülke ve bu ülke geleceği için yol alınabileceğini düşünüyorum, önemsiyorum. Biraz önce siz ifade ettiniz. Tabii ki demokratik haklar çerçevesinde demokratik tepkimizi ortaya koyabiliriz. Ama siz de dediniz, ayrıştırıcı ve kutuplaştırıcı değil. Kendi insanımıza, kendi değerlerimize, kendi kaynaklarımıza bir hasımmış gibi bir tavır ve mücadele değil. Ama bir ve beraber bir şekilde bu toplumun 85 milyonun her bir ferdine görüş ayrılıklarımız bizim zenginliğimiz. Bunları demokratik zeminde rahatlıkla hukuki kurallar çerçevesinde rahatlıkla ifade edebiliriz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti ve yargı mekanizması da kendi içerisinde muhakkak işleyecektir. Biz o mecrada argümanlarımızı rahatlıkla hukuk devletinin gereği olarak ileri sürebiliriz. Ama ayrıştırıcı değil, birleştirici, bir ve beraber şekilde bu ülke için, bu ülke insanı için yapacağımız çok şey var diye düşünüyorum. Ben önemsiyorum, önemsiyoruz.
Biz de öyle.
İnşallah kardeşlik ve dayanışma içerisinde bu coğrafyada bir ve beraber ve güçlü bir Türkiye bütün farklılıklarımızla Yol yürüyeceğiz diyorum. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ve çok teşekkür ederiz.
Bayramlar tabii ki böyle kardeşlik ve dayanışma duygularının en üst seviyede olduğu anlarımız.
Kesinlikle öyle.
Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah diyorum başkanım.
Biz de aynı duygularla bayramın söylediğiniz muhtevaya vesile olmasını diliyoruz. Söz gelmişken şunu da açıklıkla DEM Parti adına söylemek isteriz. Bu vesileyle tabii bayramlar konuşma vesilesi, tartışma vesilesi, diyalog kurma vesilesi bir yandan. Dikkat çektiniz iki kez, işte silahlar devre dışı kalmalı, çağrının gerekleri yerine getirilmeli. Şunun DEM Parti olarak tekrar altını çizmek isteriz. Biz de kongrenin toplanması, çağrının gereklerinin yerine getirilmesi için koşulların bir an evvel oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konudaki hızın, yani barış ve demokratik toplum çağrısının gereklerini yerine getirmekle ilgili hızın çok hayati, çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Niye diyeceksiniz? Çünkü böylesi tarihsel anlarda riskler doğabilir. Sabotajlar doğabilir, provokasyonlar doğabilir. Bu zeminlere mahal vermemek için bu risk alanlarını, sorun alanlarını minimize etmek, mümkünse tamamen ortadan kaldırmak ancak işte dikkat çektiğiniz gibi hukuksal zeminlerle olabilir. O nedenle bir an evvel her ne yapılması gerekiyorsa tüm sorumlular bu sorumlulukla hareket etmeli. Tekrar ediyoruz, topluma, toplumun vicdanına, adalet duygusuna ve tarihe karşı bir sorumluluğumuz bu. Bu insan olma sorumluluğu, partili olma kimliğimizden öte bir şey. Biz böyle yaklaşıyoruz ve bu yaklaşımımız konusundaki rüştümüzü ispatı da gerek yok. Bu konuda verdiğimiz mücadeleyi de biliyorsunuz. Yıllardır kuşatılan demokratik siyaset alanına rağmen ısrarla bu alanın genişletilmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve siyasetin sorunları halledebileceği yolun konuşma, diyalog olduğunu da bir kez daha altını çizmek isteriz. Tekrar sağ olun ev sahipliğiniz için de.
Ben de <laughs> son olarak şunu ifade edip hani nihayete erdirmek istiyorum bu konuyu.
Tabii buyurun.
Tabii ki çağrı net, koşulsuz, şartsız örgütün bir an önce kendisini tasfiye etmesi, silahların ortadan kaldırılması, demokratikleşme anlamında biz Türkiye'de gerçekten 23 yıl boyunca büyük yenilikleri ve atılımları hayata geçirdik ve bundan sonraki süreçte de biraz önce söylediğim gibi büyük kongremizdeki yol haritamızda da bundan sonraki süreçte de Türkiye değişiyor, gelişiyor. Bu manada diyalog kanalları ve istişare kanalları ve sivil siyasetin alanı her daim geniş. Bu bir önemli bir eşik, bir fırsat. Dediğimiz gibi biz inşallah farklılıklarımızla, farklı düşüncelerimizle hep birlikte bu ülkenin insanlarıyız hepimiz. Allah'ın izniyle yine beraber ve dayanışma halinde bir ve beraber olarak inşallah çalışmaya, üretmeye, gayret etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah nice tekrar güzel bayramlara hep birlikte bizi kavuştursun inşallah.
Evet, daha özgür günlerde, daha eşit, daha adil günlerde, insanların bir yarısının gözlerinin yolda olmadığı gibi bir
Bütün gayretimiz o. <laughs>
sonraki bayramda artık hapishaneler sorununu konuşmayacağımız, kayyum meselesini konuşmayacağımız bir Türkiye, hatta bir sonraki bayrama kalmasın. Bunlar çünkü işte hep sorun alanları ve bugüne kadar Türkiye'yi geriye götüren şeyler oldu. Daha ileriye gitmek mümkün. O da hep demokrasi, hep demokrasi, hep demokrasiyle mümkün.
Muhakkak hep demokrasi, bütün gayretimiz her bir ferdimizin refahını artırmak.
Evet. Evet.
Bu da hani hiç şüphe yok. Ama hukuk çerçevesinde de bir hukuk devleti olmanın gereği de muhakkak, devlet olmanın gereği de muhakkak yerine getirilecek. Ama demokrasi ve demokratik zeminde tartışma, görüşlerimizi ifade etme, başkalarının hukukuna ve hakkına herhangi bir halel getirmediği sürece bizim de merkezimizde burada ortaklaşıyoruz. Dediğim gibi bütün gayretimiz 85 milyon her bir ferdin refahı, huzuru ve dayanışması için.
Efendim? Tam şu an hala açıklama devam ediyor da birazdan hemen
Çok teşekkür ederim
Biz teşekkür
çıkar.
Sayın Cumhurbaşkanım.
ederiz tekrar.
Her zaman
Görüşürüz abi.
Sağ olun.
görüşmek üzere. Sağ olun.
Tamam, görüşürüz.
İstişare kanallarının açık olması siyasette çok kıymetli bir şey.
Teşekkürler canlı haber.
Toplumun farklı seslerinin duyulması, itirazların duyulması, taleplerin duyulması, bunlar hep bize siyasette yol gösterecek şeyler. O yüzden eleştiriler, öneriler toplumsal düzeyde olanlar da çok kıymetli. Bunları da duymak gerekir. Toplumda endişeler var, kaygılar var. Takdir edersiniz ki sizler de takip ediyorsunuzdur. Ama bu konudaki kararlılığı bir kez daha ifade etmiş oldunuz. Biz de memnun olduk bunu duyduğumuz için. İktidar Partisi'nin bunu bu açıklıkla ifade ediyor olması memnuniyet verici.
Milletimiz zaten en güzel şekilde yansıtıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de işte bir zemin,
40 lira.
Evet.
tüm siyasi partiler bu siyasal zeminde, demokratik zeminde görüşü, önerisi, istişare ve milletimiz için gayretini ortaya koyuyor.
Evet.
İnşallah bundan sonra da yine aynı gayretle devam edeceğiz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Müsaadenizle biz bayram.
Tamam. Evet.
Şey yapayım ki devam edin.
Ben sana.